Ben Uzman Akademi Maltepe Şubesi'nden Zeynep Öğretmen. Bugün sizlere hızlı okuma eğitiminin sınavlara yönelik katkılarından bahsetmek istiyorum. Yeni nesil soruların sınav sistemimize girmesiyle beraber öğrenci artık daha uzun sorularla karşı karşıya kalmakta. Bu uzunluğa ek olarak öğrenciden beklenen tablolarla ve görsellerle desteklenmiş soruların da çözümüne ulaşması. Aynı şekilde sözel mantık ve paragraf sorularının uzunluğu da bir hayli artmış durumda. Bizler de Uzman Akademi öğretmenleri olarak kurumumuzda öğrencilere bu hedef doğrultusunda bir eğitim veriyoruz. Eğitim sonunda öğrenciler sahip olduğu bilgileri daha hızlı bir şekilde sorular üzerinde uygulayabilmekte. Eğitim sonucunda öğrenci okuduğunu anlayarak ve daha hızlı bir şekilde okuyarak soruları çözüme kavuşturuyor. Öğrenci eğitim sonucunda kazanmış olduğu özgüven sayesinde artık karşısına çıkan yeni nesil sorularda ve uzun paragraflarda korkuya ve heyecana kapılmıyor. Kendisine güvenerek cesaretli bir şekilde sorunun çözümüne ulaşıyor. Eğer sizler de sınavlarda öğrencinizin daha hızlı bir şekilde çözüme ulaşmasını ve bunu yaparken de anlama oranını en yüksek seviyede tutmasını isterseniz Uzman Akademi ailesi olarak tüm şubelerimize sizleri bekliyoruz.